Bu da bir şeydir be. Birkaç saattir kötü haber almadım.
Sana kötü bir haberim var.
Hı, şimdi oldu. Panikledim lan bir anda yolunda giden birkaç saatimiz olacak diye.
Ha burada delik deşik ederim Kadir.
Yavaş ol Gürdal, delerim hava kaçırırsın sonra.
Birincisi, bana Kadir Baba diyeceksin.
İkincisi Noel Baba Kadir. Bundan sonra sana kendi aramızda Şam Baba Kadir diyeceğiz.
Bana bak Gürdal. Seni burada alırım, ameliyat ederim. Hayatına Irmak'ın kız kardeşi olarak devam edersin.
Senin gücün zaten anca Gürdal Junior'a yeter ha?
Ben bu halde nasıl çalışacağım Kadir Baba?
Oğlum ne varmış halinde? Burnun kırık, kafatasın çatlak diye insan işe gitmediği nerede görülmüş?
Kadir Baba.
Kes lan! Burada ayı bağırıyor. Acil bunları paraya çevirmem lazım. Yoksa hepimizi... Ne yaptın lan sen?
Hava biraz soğuk gibiydi. Isıtayım dedim.
Lan senin Allah belanı versin. Yeter lan yeter. Lan yeter.
Ben Kadir'e bunu nasıl söyleyeceğim? Alo aga. Aga patladık.
Git Harun'u bul.
Ben nasıl bulayım burada Harun'u ya?
Nasıl bulursan bul lan.
Harun mu kalır burada?